Evet, malzemelerden de gördüğünüz üzere bugün sizler için şahane bir ezme tarifi yapacağım arkadaşlar. Şöyle hemen videomuzun yapımına başlayalım. Burada şu gördüğünüz ekmeğin içine aldım arkadaşlar. Sadece bu kadar ekmek kullandım. Ölçüyü istediğiniz oranda artırıp azaltabilirsiniz. Bunları şöyle bayat ekmek şu şekilde didikleyelim. Orijinali bu arkadaşlar ama baktınız evinizde bayat ekmeğiniz yok. Galeta unu da koyabilirsiniz. Ölçüyü artırıp azaltmak sizin elinizde ama ben size derim ki arkadaşlar bundan bol miktarda yapın çünkü çok seveceğinize eminim. Ben bu borcamı dolusu yapıyorum her zaman. Çünkü yemeğin yanında, çay saatlerinde ekmeğin üzerine kanepe olarak da tüketebileceğiniz şahane bir lezzet. Bunun diğer bir adı da zıkkım. Muhammara değil arkadaşlar. Onda kapya biber var. Bunu da şimdi göreceğiniz üzere peynir de koyacağız. Baharatlar, salça, ceviz. Evet, şimdi yapımına başlayabiliriz. Salçalarımız var arkadaşlar burada. Yanımdan ayırmayacağım. Ölçülerine baktım, yetmedi, ilave edeceğim. Şimdi biber salçasıyla başlıyorum. Dolu dolu bir kaşık koydum. Şöyle ikinci kaşığı da koyalım. 2 kaşık koyalım biber salçası. Domates salçası da şöyle bir. Bu biraz fazla oldu. 2. Yani şöyle yarım da koyarsak 3 diyebiliriz. Şimdilik böyle koyacağım. Daha sonra bakacağım kıvamına, ilave edeceğim arkadaşlar. Şurada sarımsağım var. 3 diş. Bunu da içerisine ilave edelim. Tamam. Bir su bardağı kadar dövülmüş cevizimiz var arkadaşlar. Ceviz ne kadar bol olursa o kadar iyi olur. Şöyle biraz da ağza gelsin diye çok ufalamadım. Bunu da koyalım. Ceviz bol olunca çok lezzetli oluyor. Şimdi burada da peynirimiz var. Yağlı peynir seçmeye özen gösterin. Şöyle. Tüm oranları sizin için yazacağım arkadaşlar. Bunu da hepsini hemen koymuyorum. Kontrol edeceğim. Daha sonra ilave edebiliriz çünkü. Evet, baharatlarımıza geldi sıra. Tuzumuz, nanemiz, kimyonumuz, pul biberimiz, toz biberimiz, biraz karabiber. Burada da kekiğimiz var arkadaşlar. Şu tuzdan hatta ben biraz alayım. Peynir tuzlu olabilir.
Evet, bunları da şöyle içerisine ilave edelim. Şimdi bunları güzelce çatalımızla ezelim. Şöyle zeytinyağımızı da bolca koyalım. Yarım su bardağı kadar koyun. Daha sonra gerekirse ilave ederiz. Evet, yeterince ezdim. Tadına da baktım. Peynirimizi tekrar ilave edeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi önce bir ezin. Hatta şunu da ilave edelim. Tamam. Bana kekik de az geldi. Biraz daha kekik ilave edeceğim. Şöyle. Hatta biraz daha yapalım. Dolu dolu bir tatlı kaşığı kekik yeterli oluyor arkadaşlar. Naneden de ilave edeceğim. Naneyi de aynı şekilde dolu dolu bir tatlı kaşığı naneden koyabilirsiniz. Sarımsak da ilave edeceğim bir tane daha. Eksik geldiği müddetçe ilave etmek kolay arkadaşlar. Birden hepsini boşaltmayın. Sarımsak tadı biraz daha gelsin istiyorum. Onun için bir tane daha rendeliyorum. Şöyle 3-4 diş büyüklüklerine göre ayarlayın. Şimdi şöyle tekrar bir karıştıralım. İyice ezelim. Biraz daha zeytinyağı. Şahane bir tarif arkadaşlar. Mutlaka bir yere not edin. Yedirdiğiniz herkes bayılacak bu tarife, emin olun. Benim vazgeçemeyeceğim bir lezzet. Evimden eksik etmiyorum. Özellikle buzdolabında böyle bir hafta 10 gün kapaklı bir şey koyun. Hiç bozulmuyor arkadaşlar. Buzdolabının altında muhafaza edebilirsiniz. Ben karıştırdıkça gördüğünüz gibi sanki yağ istiyor. Biraz daha ilave edeceğim. Tamam.
Şöyle karıştıralım, biraz dinlendirelim. Ekmeklerimizin üzerine sürüp servisimizi yapacağız. Dilerseniz sizlerle daha önce paylaştığım lavaştan cips var ya arkadaşlar. Onlarla da böyle daldırıp daldırıp yiyebilirsiniz. Çok güzel atıştırmalık olur sizin için. Ya da tost ekmeklerinizin üzerine sürebilirsiniz. Normal ekmeklere, baget ekmeğe. Üzerlerine birer tane de şöyle maydanozla süsleyip misafirlerinize de servis yapabilirsiniz. İnanın bayılacaklar arkadaşlar. Acı biber oranını da kendinize göre ayarlayın. Çok acı seviyorsanız biraz daha acı biber ilave edin. Benim biberlerim oldukça acı. Onun için biraz koyarken tedbirli koydum arkadaşlar. Çok fazla acı olmasını istemiyorum. Baya baya acı, acı çünkü çok acı. Biber salçam da acı. Evet, yeterince ezdik. Bu şimdi hazır. Şöyle güzelce düzeltelim. Şöyle buzdolabımıza götürelim. Biraz dinlensin. Kapağımızı da kapatalım. Evet, son bir dokunuşumuzu da yapalım. Şöyle zeytinyağımızı da dökelim. Ve videomuzu burada sonlandıralım. Yeni tariflerde görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.